Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda üç boyutlu çizgi çalışması yapıyoruz. Hazırsanız başlayabiliriz. Çalışmamızı yapmamız için bir tane A dört kağıdı, cetvel ve siyah tahta kalemi yeterli. Öncelikle kağıdımızı köşelerden düz çizgi çekerek dörde bölüyoruz. Daha sonra tekrar bölerek bölüm sayısını on altı yapıyoruz. S şeklinde küçük küçük bölümler oluşturuyoruz. Bir bölüm içe bakarken diğer bölümün dışa bakması gerekiyor. Aynı yöne bakan iki bölüm yan yana olmamalı. S şeklindeki çizimimizi sıralar halinde devam eden tekrarlarla tamamlıyoruz. Şimdi bölümleri doldurmaya geçebiliriz. Öncelikle içe bakan bölümü boyuyoruz. Aralarında bir boşluk bırakıp bu sıradaki diğer içe bakan bölümleri de boyamaya devam ediyoruz. Bir üst sırada ise dışa bakan bölümleri boyuyoruz. Yani bir sıra içe bakan, bir sıra dışa bakan olacak şekilde bütün sıraları tamamlıyoruz. Bu çizimde boyut verebilmek için önemli olan boyadığımız bütün bölümlerin sağı, solu, altı ve üstünün boş kalması, yani boyanmamış olmasıdır.
Ve çizimimiz hazır. Sizlerin de çizimlerini merakla bekliyorum. Kanalımda bulunan Instagram hesabımdan bana ulaştırabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videoları kaçırmamak için ise abone ol butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.